Pamuk sizin de bahsettiğiniz gibi çok stratejik bir ürün. Tüm dünyada kabul gören, bugün dünyada bütün ülkelerin kabul gördüğü, istediği, arzu ettiği bir ürün. Çünkü pamuksuz hayat devam etmesi mümkün değil. Biz de Aşağı Şamlı'da hem üretiyoruz hem de aynı zamanda işleyerek iplik fabrikalarına pamuk veriyoruz. Sektör olarak baktığımızda, üretici olarak baktığımızda geçen yılki bütün dünyada olduğu gibi emtia artımlarında pamukta çok ciddi bir fiyat yükselmesi oldu. Dolayısıyla üretici kazandı ama ne yazık ki bu yılki girdi maliyetleri o kadar çok yükseldi ki %300'e, %400'e varan bir fiyat artışları gübrede, mazotta, ilaçta. Dolayısıyla tabii bu şekilde olduğunda üretici biraz zorlanıyor. Tarlasını ekmekte zorlanıyor. Bu tüm Türkiye'de olduğu gibi bizim bölgemizde de sıkıntılarımız var ama ürün bazına baktığımızda elbette bugün pamuk stratejik bir ürün olduğu için fiyatı da çok değerli. Müstahsil önümüzdeki yıldaki fiyatın ne olacağını bilmeden tohumlarını atıyor tarlasına. İnşallah iyi olur. Ama beklentimiz her zaman daha iyi olması, üreticinin yanında olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda da biz firma olarak da üreticimize hem ilaçta hem gübrede desteklememiz devam ediyor, yapıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama önemli olan bunu topyekün hükümetin desteklemesi, bu ürün desteklemesi olduğu sürece de tarımın daha iyi bir noktaya taşınacağına inanıyorum. Ama çiftçimiz şu anda, üreticimiz yalnız kalmıştır. Tüm dünyada bir talebin olduğunu düşünüyorum. Bu talep pandemiden dolayı daha da değeri arttı. Bu tür ürünlerin, emtiaların değeri arttı. Dolayısıyla bir kriz düşünmüyorum. Ama benim hep beklentim şudur. Biz bu ürünün zaten Türkiye bizim ürettiğimiz üründen fazlasını kullanıyor. Ama öncelik bizim ürünümüz, yani yetiştirdiğimiz ürünü kullandıktan sonra kalan kısmını dışarıdan ithal etmeleri. Devletin bu konuda daha titiz, daha dikkatli olması gerektiğine inanıyorum.